200 gram leblebi ve fındık karışımının %25'i fındıktır. Buna göre karışımda kaç gram leblebi vardır? Bakın %25'i fındıksa o zaman %75'i leblebi olacak. Çünkü %100 üzerinden düşüneceğiz. O zaman 200 gramın %75'ini hesaplayacağız. %75 hesaplarken bunu rasyonele çeviriyorduk. 75 bölü 100. Sonra sadeleştiriyorduk. 75 ve 100 25'e bölünür. 3 bölü 4. Artık 200'ün 3 bölü 4'ünü hesapla mantığına geliyor. 200'ün 3 bölü 4'ünü hesaplamak için 3 bölü 4 ile çarpıyoruz. Paydası 1. 200'ü 4'e bölersek 50 yapar. 50 kere de 3 150 yapar. Evet, aradığımız cevap 150. C şıkkı oluyor. İş yerinde bir çalışanın maaşı 2400 TL'dir. Bu çalışana belirli miktarda zam yapılıyor. Zamdan sonra çalışanın maaşı başlangıçta maaşın %115'i kadar oluyor. Buna göre son durumda çalışanın maaşı kaç TL'dir? Eğer son maaşı ilk maaşına göre %115 oluyorsa burada ne yapmıştır? Zam olarak sadece %15 verdiklerini gösteriyor. Bu soruyu çözerken de istersen direkt 2400'ün %115'ini hesaplayabilirsin. Ya da önce %15 hesaplarsın, onu 2400'e eklersin. Burada sayımız küçük olsun, çok uğraşmayalım diye ben %15'ini hesaplamak istiyorum öncelikle. 2400 çarpı 15 bölü 100 yapıyoruz. Buradan 2 0, buradan 2 0 gitti. Ne kaldı? 24 çarpı 15. Burada çarpalım. 24 kere 15 çarpımı yapacağım. 5 kere 4 20, elde var 2. 5 kere 2 10, 12. 24 toplayacağız. 360. Demek ki neymiş? 360 TL zam yapılacakmış. Maaşı kaçtı? 2400. Buna 360 eklersek cevabı 2760 buluruz. Cevap A şıkkı. Bir dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğu %150'si kadardır. Dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu 80 ise buna göre dikdörtgenin çevresi kaçtır? Hemen dikdörtgenimizi çizelim. Neymiş? Kısa kenarımız 80'miş. Uzun kenar ise bu uzunluğun %150'si kadardır. Yani %50 fazlasıdır. Bunu hesaplamak için 80'in %50'sini hesaplayacağız. Bunu da ne yapacağız? 150 bölü önce 100 olarak yazacağız. Önceki rasyonele çeviriyorduk. Bu işlemi yaptığımızda uzun kenarı verecek. Buradan sadeleştirme yapabiliriz. 0 0 götürdü. Bu da yukarıda olduğu için bu 0 da bunu götürdü. Kalan sayıları çarpacağız. 8 ve 15 kaldı. 8 kere 15 bize uzun kenarın boyunu verecek. Buradan da çarparsak 80 oradan 40 oradan 120 santimetre.
Uzun kenarı da 120 santimetre bulduk. Bundan sonrası çok basit. Sadece çevre hesaplayacağız. Çevre hesaplarken yukarı 120 ise aşağıda 120. Burası 80 ise karşıda 80'dir. Hesaplayalım. 120 artı 120 artı 80 artı 80 yapacağız. Toplayalım. 120, 120, 240, 80, 80, 160. Topladık. 400 santimetre. Bize ne diyor? Metre olarak soruyor. 400 santimetre nedir? Her 100 santimetre 1 metre olduğuna göre 4 metre diyeceğiz. Sorumuzun cevabı. Ebru matematik dersinin birinci sınavından 75 almıştır. Ebru'nun ikinci sınav puanı birinci sınav puanının %20'si kadardır diyor. Buna göre Ebru ikinci sınavdan kaç puan almıştır? Bakın %20'si demek aslında %20 fazla demektir. %100'den 20 fazla %120 yapar. Bu soruyu çözerken ikinci sınav notunu bulmak için 75'in %20'sini bulup üzerine ekleyebilirsin ya da direkt %120'sini de hesaplayabilirsin. Tek adımda hesaplayalım. 75'in %120'sini hesaplamak için rasyonel çeviriyoruz. 120 bölü 100 yapıyor. Bu işlemi yaptığımızda da bize ikinci sınav puanını verecek. Buradan bir sıfır, buradan bir sıfır gitti. İşlemin devam edelim. Çarpma yapacağız. 75 çarpı 12 bölü 60 yapacağız. Ya da bir daha sadeleştirme de yapabiliriz. Çarpmayalım, sadeleştirelim, işimizi kolaylaştıralım. Bakın 75 ile 10'u her ikisini 5'e bölebilirsiniz. 75'i 5'e bölersem 15 kere var. 10'u 5'e bölersem 2 kere var. Sonra da bu 2 ile de 12'yi sadeleştirebilirim. 12'yi 2'ye bölersem 6, 2'yi 2'ye bölersem 1. Bakın kalan sayılarımız yukarıda 15 çarpı 6, aşağıda sadece 1 kaldı. Bunu da çarparsak 60, 30, 90 yapar. Evet, ne yaptık? İkinci sınav puanının 90 olduğunu hesaplamış olduk. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Peki ikinci yöntem neydi? 75'in %20'sini hesaplıyoruz. 20 bölü 100. 0 0'ı götürdü. Kaldı. 75 kere 2 150. 150 bölü 10 ne yapacak? 15. 15 puan arttıracakmış. İlk puanı 75'ti. 15 ekle. Cevap yine bakın 90 çıkacaktı. İstersen %20'yi hesaplayıp ekleyebilirsin ya da direkt %120'yi hesaplayabilirsin. 600 litre zeytinyağının önce %15'i, daha sonra kalan miktarın %20'si kullanılıyor. Buna göre geriye kaç litre zeytinyağı kalır? Hemen kullanmaya başlayalım. 600'ün önce %15'i. Bunu nasıl hesaplıyorduk? 600 çarpı %15'i rasyonele çeviriyorduk. 15 bölü 100. Burada bunun paydası 1. Sadeleştirme yapıp çarpıyorduk. 0 0'ı 0 0'ı yukarıdan 2 aşağıdan 2 0 gidecekti.
Kalan sayıları çarpacaktık. 6 çarpı 15. 60 oradan 30 oradan 90. Aşağıda 1 kere 1 1. Yani 90 ne olacak? Bu harcanan kısmı. 90 harcadık. 600'dü. Soruya kalan üzerinden gideceğimiz için 600'den 90'ı çıkaracaktık. Cevabımız 510 litre. Son olarak kalan 510 litre. Ne diyor? Bakın kalan miktarın %20'si. O zaman ikinci adımda 510 litrenin %20'sini hesaplayıp bunu kullanacağız. %20. Yine sıfırlarımızı götüreceğiz. Bir sıfır bir sıfırı götürdü. Buradaki sıfır da bunu götürdü. Paydası 1'dir. Kalanları yine çarpacağız. Yukarıda 51 kere 2 102. Aşağıda 1 kere 1 1. Bu da ne yaptı? 102 litre yaptı. Tamam. 102 daha kullandık. En son kaç kalmıştı? 510 kalmıştı. Bundan 102 çıkaracağız. 100 çıkarsak bir defa 410 olur. Bir de 2 çıkarırız. 408 litre yapar. Evet, cevabımız 408 litre. C şıkkı oluyor. Bir miktar bardağın %0,8'i taşıma esnasında kırılmıştır. Kırılan bardak sayısı 4'tür. Buna göre bardakların tamamı kaç tanedir? Yüzde problemleri çözerken yüzdeyi rasyonele çeviriyorduk. Rasyonel üzerinden çözüyorduk. Öncelikle yüzdemi rasyonele çevireceğim. %0,8, 0,8 bölü 100 demektir. %0,8. Virgüllü olmayacağı için 10 ile çarpacağım. Virgülden kurtaracağım. Burası 8, aşağısı 1000 olacak. Daha sonra işlemlerim daha kolay olsun diye sadeleştirme yapacağım. Rasyonel sayıda 8'i 2'ye böldüm. 4 bölü 500 oldu. Bir daha 2'ye böldüm. 2 bölü 250 oldu. En sade halini bulmuş oldum. Ardından problemimize geldiğimizde kırılan bardak sayısı 4'müş. Yani bütünümüze x dersek x'in 2 bölü 250'si 4'e eşitmiş problem anlamında. Bunu yaparken de buradaki 4 sonuç olduğu için buradaki paydamızda, rasyonel sayımızda pay olarak temsil ediyor. Yani 4'ü bize bütünü verdiğinde, bütünü sorduğunda nasıl işlem yapıyorduk? Üsttekine böl, alttakiyle çarp yapıyorduk. 4'ü 2'ye böl. 2, sonra çıkan sonucu aşağıdaki paydayla yani 250 ile çarp. Cevap 500 çıkacak. Sorumuzun cevabı D şıkkı. %39,7'si 81 olan sayı yaklaşık olarak kaçtır? Bakın burada size yaklaşık dediğinden dolayı bir sayının 39,7 yüzdesini hesaplamak zor olduğu için yaklaşık değer istediğinden dolayı bunu yaklaşık olarak %40'a yuvarlayacağız. Yani %40'ı 81 olan sayıyı bulacağız. Bunu yaparken ne yapıyorduk? Önce rasyonel çeviriyorduk. %40 ne demektir? 40 bölü 100. Ardından sadeleşme yapıyorduk. 0 0'ı götürdü. 4 bölü 10. Bunu da 2'ye böldük. 2 bölü 5. En sade halini bulduktan sonra hangi sayının 2 bölü 5'i 81'dir diyeceğiz. Burada yaklaşık dediğinden dolayı bu 81'i de 80 olarak alabiliriz. Onun için bunu da 80'e yuvarlayacağım.
Yaklaşık dediği için hiç önemli değil. Bundan sonrası zaten normal rasyonel sayı problemi, hangi sayının 2 bölü 5'i 80'dir. Burada 80'i üstteki 2'ye bölüyorduk. 80'i 2'ye bölersek 40. Sonra da aşağıdaki 5 ile çarpıyorduk. 40 kere 5 200 çıkıyor. Cevap 200'e yakın bir değer çıkacak. Yaklaşık olarak sorduğu için B şıkkı doğru cevap diyoruz. Bir miktar salçanın %0,8'i bozulmuştur. Bozulan miktar 5 kilogram olduğuna göre bu salçanın tamamı kaçtır? Bakın bu işlemi yaparken öncelikle bu yüzdeyi rasyonele çevirip işlemi o şekilde devam ettiriyorduk. %0,8'i bozulduğuna göre bunun rasyonel olarak ifadesi 0,8 bölü 100'dür. Okuduğunuzda %0,8 anlamına gelir. Bu şekilde rasyonel sayıyla işlem yapamayacağı için 10 ile genişleteceğiz. 10 ile genişletirsek 8 bölü 1000 yapacak. İşlemlerimize devam ederken kolaylık olsun diye rasyonel sayımızı sadeleştireceğiz. Önce 2 ile sadeleştirirsek 4 bölü 500 yapar. Bir daha sadeleştirerek 2 bölü 250 yapacak. Bundan sonra probleme geldiğimizde bir miktar salçanın, yani x tane salçanın 2 bölü 250'si 5'e eşitmiş. O zaman x kaçtır anlamına gelecek. Bu rasyonel sayılarda eğer sonucu verdiyse burada verilen sonucu paya bölüp paydayla çarpıyorduk. O zaman 5'i 2'ye bölüp 250 ile çarpacağım. 5'i 2'ye bölersem 2,5 yapar. Sonra da 2,5 ile 250'yi çarpacağım ve bana sonucu verecek. Ondalık sayılarda çarpma yaparken virgül yokmuş gibi çarpıyorduk. Yani 250 çarpı 25 yapacağız. Sonra virgülü iade edeceğiz. Çarpalım. 5 kere 0, 0. 5 kere 5, 25 elde var. 2, 5 kere 2, 10, 12. 2 ile çarpacağım. 2 kere 0, 0. 2 kere 5, 10. Elde var 1, 2 kere 2, 4, 1 ekle 5. Hızlıca yapıyorum. 0, 5, 2, 6. 6250 oldu. Bakın buradan bir virgül almıştım. Onu geri verdiğimde ne çıktı bakın? 625,0 çıktı. 625,0 da 625 demektir. Evet, sorumuzun cevabı 625, D şıkkı. Bir çuval cevizin %1'i 300 gram gelmektedir. Bu çuval tam dolu iken cevizlerin yarısı başka bir çuvala boşaltılıyor. Buna göre çuvalda kaç kilogram ceviz kalır? Bu tarz soruları çözmenin iki yöntemi vardır. Bir rasyonel sayı problemleri, bir de yüzde üzerinden gitmek. Ben hemen, hemen ikisini hızlıca hatırlatayım. Rasyonelle çözerken yüzdeyi rasyonel çeviriyorduk. Ne demektir? %1, 1 bölü 100 demektir. Yani ne kadar cevizin 1 bölü 100'ü 300'e eşittir diyorduk. Burada da sonuç verildiğinde bütün nasıl bulunuyordu? Yukarı böl aşağıyla çarp. Yani 300'ü 1 ile çarp 300, 1'e böl 300. Sonra çıkan sonucu aşağıdaki 100 ile çarp 30.000. 30.000 gram. Bize kilogram üzerinden işlem sorduğu için 30.000 gram 30 kilograma eşittir. Sonra da yarısını diğer, bak ne diyordu? Yarısını başka çuvala boşalttığı için 30'un yarısı gitti. 15 kilogram kaldı diyordu.
Bu birinci yöntem. Cevap 15 C şıkkı. İkinci yöntemde ise yüzde üzerinden çözerken %1'i 300 ise tamamı kaçtır diyorduk. Yine aynı mantık çapraz olarak çarparak cevabı buluyorduk. Buradan 1 kere x, x, 100 kere 300. Aynı şekilde bakın x ne çıkmış oldu? 30.000 gram çıkmış oldu. Buradan da 30 kilogram bulmuş olduk. Daha sonra yarısını boşalttığınızda yine 15 çıkıyor. Yani her iki yöntemle de sonucu aynı şekilde bulabiliyorsunuz. Erkan Bey'in maaşının %0,05'i 2 liradır. Buna göre Erkan Bey'in maaşının tamamı kaç liradır? Hemen yüzde orantımızı kuralım. Diyeceğiz ki bakın %0,05'i 2 liraya denk geliyorsa tamamı kaçtır? Bak burası bütünü, burası yüzdeyi temsil ediyor. %0,05'i 2'ye. Aynı sütuna yazıyorduk. Ardından burada doğru orantı gibi çapraz çarparak işlem yapıyoruz. Çarptığımızda 2 kere 100 eşittir x çarpı 0,05'e eşittir. Şimdi burada 2 kere 100'ü çarpıp sonra 0,05'e bölmek zor olduğundan dolayı ben bu virgülden kurtarmak için burayı 100 ile çarpacağım. 2 0 var ya, virgülden sonra 2 basamak olduğu için 100 ile çarpacağım. Burayı da 100 ile çarpacağım. Eşitliğimde dengeyi sağlamış olacağım. Hem de virgülden kurtarmış olacağım. Şimdi burada soldaki tarafı çarptığımızda 100 kere 100 10.000, 2 ile çarp 20.000 yapacak. Karşı tarafa geldiğimizde bak bu 2 0 buradaki virgülden kurtaracak. Yani burası sadece 5 olacak. 5x olacak. Ardından da her iki tarafı 5'e böldüğünüzde 20.000'i 5'e bölünce 4000 cevabına ulaşacağız. Evet, aradığımız cevap 4000 A şıkkı oluyor. Fiyatı 150.000 TL olan bir otomobile %50 ÖTV uygulanırsa otomobilin fiyatı kaç TL olur diyor. Hemen hesaplayalım. Fiyatı 150.000 TL, yani önce %50'sini hesaplayacağız. %50 ise 150.000'de kaç olur diyerek orantımızı kuracağız. Bunu yaparken çapraz çarpıyorduk. Bu şekilde çapraz çarpıp eşitleyeceğiz. 100 çarpı x eşittir 150.000 çarpı 50 yapacağız. Ardından sadeleştirme yapıp işlemimizi kolaylaştıracağız. Bu sıfır bu sıfırı bir sıfır buradan bir sıfır buradan götürelim. Ne çıktı? Bakın burada sol tarafta 1 kere x'ten x. Sağ tarafta 15 çarpı 5 75. Bir de ne var? 3 tane 0. 75.000 olacak. Bu bulduğumuz 75.000 miktarı ÖTV miktarımız oldu. Daha sonra ana fiyatımıza yani 150.000'e bu 75.000 ekleyip vergili fiyatını bulacağız. Toplarsak 0, 0, 0, 5, 5, 7 daha 12 elde var 1, 22. Yani 225.000 TL'ye gelecekmiş. D şıkkı doğru cevap.
Fiyatı 100 TL olan bir ürünün %20'li indirim fiyatı kaç liradır? Bakın 100 liranın yüzdesini sorduğu için 100 liranın yüzdesi zaten 100 üzerinden hesaplanacağı için yine aynı hesaba gelecek. Yani %20 indirim demek 100'den 20 çıktığında 80 anlamına gelecek. Cevap A şıkkı. Fakat bu sayı farklı olsaydı nasıl işlem yapacaktınız onu da anlatayım. O zaman şöyle yapacaktık. Şöyle %20'sini hesaplayıp indirimli dediği için düşecektik. Ya da indirimli fiyatı olan %80 üzerinden hesap yapacaktık. Hiç fark etmez, iki yöntemde doğru cevap verecekti. Nasıl çözecektik? Önce yüzdemizi kuracaktık. Yüzde, şuradaki yüzdeyi yazıyorum. %20 indirim yapılacaksa ana paramız olan, burada 100 olduğu için kafa karışıyor ama mesela 300'de kaç olur şeklinde yapacaktık. Burada da çapraz çarpma işlemi yapıp sonuca ulaşacaktık. 100 çarpı x eşittir 100 çarpı 20. Buradan da yüzler gitti. X eşittir 20 yaptı. Yani 20 lira indirim yapılacakmış. Burada da 100 liraydı ana fiyatımız. Bakın şuradaki 100 lira. Ondan 20 lira indirim yaparsak 80'e gelecekti. Yani böyle uzatırsanız da cevabı yine A şıkkı 80 bulursunuz.